Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamlı okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubumuza gelmek için katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim ve yayınımıza başlayalım. Kıymetli dostlar, 10.200 bandı bizim için en güçlü direnç hattı demiştik. Bu bölgede gelen fiyat red hareketi aşağıda pinler bırakarak devam ediyor. Dün 0.66'lık bir yükseliş vardı. Bu yükseliş aslında günlük mumda güzel bir tepkiydi. Devamı gelip gelmeyeceği yarın saatlik mumlara baktığımız zaman yarın daha netleşmiş olacak. 10.200 bizim için hala güçlü direnç hattı. 10.125'ten kapatsak da 10.200 bölgesi hala bizim için çok güçlü direnç hattı. Bu bölgeden eğer yukarı atmazsa, geri bir çekilme olursa arkadaşlar, şurada bir tobo yapma potansiyelimizin olduğunu, şurayı sarkma olarak alabileceğimizi söylemiştik biliyorsunuz. Tobo için ne kadar aşağı gelirse gelsin problem değil. Buradan oluşabilecek bir tepki eğer özellikle bir 9500-9600 bölgesine gelebilecek bir çekilme olursa güzel bir tobo oluşturur. Aksi halde endeks yukarı yönlü hareketine devam etme potansiyeli de var. Aşağıda bizim için en güçlü destek hattı arkadaşlar, şuranın buraya kadar sarkmaları normal kabul etmek gerekiyor. Yani şu yükselen trendi nereye kadar diyelim? 9800'lere kadar bu şu yükselen hatta bir bozulma oluşmuş. Yani aşağı gelebilecek sarkmalarda 9800'lere kadar, hatta 9780-9800'lere kadar şu hattı kırmayacağı için teknik anlamda çok fazla problem olmaz. Bunu da söylemiş olalım. Yukarıda 10.200 bizim için hala güçlü direnç hattı. 10.200, 10.275 günlükte direnç hatlarımız. Saatliğe döndüğümüz zaman arkadaşlar saatlikte şöyle bir durumumuz söz konusu. Bir önceki gün yani Perşembe günkü yayınımızda 9175'i ısrarla size söylemiştik. Dedik ki arkadaşlar burada bir fincan kulp potansiyeli var. Bakın şu hareket gelmeden bunu söylemiştik. Şu hareket gelmeden şu bölgelerden 9175 bandı var. Burada yukarıda eğer 9175'i aşamazsak burada oluşabilecek geri çekilmelerde aşağı yönlü potansiyelimiz var ki bizi bu fincan kulp 9750'ye kadar götürebilecek bir fincan kulpa evrilme potansiyeli var dedik. Hala bu potansiyel var mı? Var. Bizim için özellikle 9150-170 bandı şurası arkadaşlar. Bakın şu banttan bahsediyorum tam olarak. Şu mayınlı alanın üstüne atıp yerleşmediği sürece bu da 9100 kaç diyelim 9175 9180 bandı. Buranın üstüne yerleşmezse tekrar bir geri gelme potansiyeli var. Biz hala saatlikte son dip Yeni dip, yeni daha düşük bir tepe, daha düşük dip, daha düşük tepe, daha düşük dip, daha düşük tepe. Burası şurayı geçerse arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket başlatır. Burayı geçemezse ne olur? Herhangi bir yerden şuradan veya buradan dönerse arkadaşlar biz bu sefer gelebilecek şey maalesef şu son dibin altına sarkma şeklinde geri çekilme devam edebilir. Onun için yarın takip edeceğimiz nokta 9150-175 bandı. Özellikle 9175'in üstünde atar tutunursa yukarı yönlü hareketi başlatabilir. Burayı geçemediğimiz takdirde maalesef aşağı gelme potansiyelimiz hala mevcut ve düşüş trendindeyiz. Cuma günü son dakika gelen ufak alımla aslında şu hattı yukarı doğru kırmış olmamız, burada bir ufak çaplı 15 dakikalıkta bir fincan kulp oluşturduk. Bakın şundan bahsediyorum. Şurası arkadaşlar 15 dakikalık bir fincan kulp oluştu. Bu fincan kulpun önemi nedir? Hem düşen hattı kırdık hem de şurada 15 dakikalık bir fincan kulp oluştu. Aslında bu fincan kulpun tamamı çalışırsa bizi 9175'in üstüne atıyor arkadaşlar. 9000, evet. 9180'lere kadar yukarıda bir marj barındırıyor. Yani bu fincan kulp çalışırsa eğer hedef olarak yukarıda bir 0.50'lik yukarıda marj var. Yani bu şuraya kadar bir gelme potansiyelimiz var. Biz yarın özellikle 9175-9180'in üstünde tutunmaya bakacağız. Bu bölgenin üstünde tutunma hareketi yukarı doğru güçlü götürebilir. Tutunma gelmezse ne olur? Şuraya kadar tekrar şu gelme potansiyeli var. Bunu unutmayın. Yani şunu bakacağız. 9180'in üzerinde tutunursak yukarı yönlü tekrar bir hareketin gelme potansiyeli var. Ama oluşabilecek hareket burayı geçemezse, 9180 hattını geçemezse maalesef tekrar aşağı gelip yeni dip yapma potansiyelimiz var. 10.000'in altı kapanışlar hala bize 9700-9750 bölgesini hala marj olarak verebilir. Saatlikte baktığımız zaman da dediğim gibi şu banda kadar geri çekilmeler bence gayet normal olması gereken geri çekilmeler. Yani şunu yaparsak yarın şu bölgeyi aşamayıp geri çekilme şuralara kadar bir potansiyel barındırıyor. Bu da yani aşağıda %3'lük bir potansiyel hala var diyebiliriz arkadaşlar. Ne olursa olsun kıymetli dostlar, ne olursa olsun, ister yukarı yönlü ister aşağı yönlü fark etmez. Ne olursa olsun geri çekilmeler başlarsa, yani burada olduk ki burayı geçemedik ve geri geldik ya da direkt geri geldik. Şu da olabilir. Sabah şu da olabilir. Biraz yükseliş yapıp bu da olabilir. Problem değil. Ne olursa olsun geri çekilmeler alım yönlü değerlendirin kesinlikle. Bunu unutmayın. Geri çekilmeler kesinlikle alım yönlü değerlendirin. Bizim yapı olarak arkadaşlar yukarıda 9100'lere kadar 10.700'lere kadar yukarıda bir marjımız var hala. Şu bölgedeki bakın şurada bir fincan kulpumuz var saatlikte. Bakın şurada bir fincan kulpumuz var. Daha sonra da şu ana hattımız var. Bu ana hattımız 11.000'in üstüne atabilecek bir hat. Bakın şurası bizi 11.000'in çok üstüne atabilecek bir yapı. Ama şuradaki fincan kulp hedefimiz zaten 10.700'leri bahsetmiştik. Şuralara kadar 10.700, 10.800'e kadar demiştik. Bakın şurası. Şu bölgede oluşabilecek fincan kulptan bahsediyorum. Bunu daha önce de 10.700 bandının geçmesinin çok zor olduğunu söylemiştik. Şurada bir fincan kulpumuz var. Bakın şundan bahsediyoruz arkadaşlar. Bakın şu fincan kulpun hedefi henüz gelmedi. Bakın şuradan bahsediyoruz. Bu bizi 10.700'lerin üstüne atabilecek bir hareket. Nerelere kadarmış? 10.400. Şuraya kadarıymış. Bakın şuraya kadar. 10.400'lere kadar götürebilecek bir hareketi barındırıyor. Ana yapımız ise şu. Ana yapımız bu arkadaşlar. Bu ise bakın bu günlük çanak hedefimiz. Bakın günlük çanak hedefinden kastımız da şu arkadaşlar. Şöyle bir çanaktan bahsediyoruz. Şu çanak hedefi. Yani ister çanak olarak devam etsin arkadaşlar. İster bakın ister burası çanak olarak devam etsin. İster geriye çekilip oboya evrilsin. Fark etmiyor. Buradaki hedefimiz ise şurası arkadaşlar. 10.000, 11.700'lere kadar. Onun için her türlü geri çekilme kesinlikle alım yönünü değerlendirilsin. Benim size tavsiyem, önerim bu. Geri çekilmelerde biz biliyorsunuz 10.700'de şu bölgede şurası kırılınca arkadaşlar dedi ki kıymetli dostlar artık stop olun, şurası kırılınca bu bant aşağı doğru kırıldı. Şu bandın altında kesinlikle stop olun, hiçbir şekilde mal almayın dedik. Sonra bu yükseliş, geri dönüş yükseliş başlayınca şuradan itibaren dedik ki artık kesinlikle mal alıp taşıyın, her geri çekilme alım fırsatıdır. Biz bunu artık bu bölgede mal almayın, kesinlikle desteklerde mal almayın, hiçbir şekilde mal almayın dediğimiz yerde 10.700'den sonra kenara çekilin dediğimiz yerde 9000 seviyelerinde 8700-9000 seviyelerde saatlikte artık mal alın ve taşıyına döndü. Ve bu mal alıp taşıyın hareketi hala devam ediyor. Geri çekilmeler kesinlikle alım yönünü değerlendirin. Bu yılı zirvede mi kapatırız, daha mı aşağıda kapatırız onu bilemiyorum ama şunu net bir şekilde biliyorum. 2025 yılı içerisinde teknik olarak yapı yeni zirveler bize getirecek. Yani 11.700 çok çok daha yukarıda. Bakın şu yapının, ana yapının hedefini ben size vereyim. Bakın buradaki büyük çanak hedefi, büyük çanak hedefi nedir? Çok çok ileride bakın şurasından bahsediyoruz. Şu yapıdan bahsediyoruz. Bak şurayı baz alsak bile olabilir. Önemli değil. Şu dipte alsak olur.
Bakın benim burada sadece biliyorsunuz su tamamen yapısal analize göre. Dolar molar hiçbir şeye bakmadık. Şu yapısal analize göre bizim gidebileceğimiz yeri ben şimdi size söyleyeceğim. Bu da muhtemel 2025 yılında gelme potansiyelimizin yani gelebileceğimiz yerlerden bir tanesi 14.000 seviyesi arkadaşlar. 14.000 seviyesi. Yani buradan itibaren %40'lık yukarıda bir marj var. %38, %40. Tamam mı arkadaşlar? Bu da hisselerde en kötü %80, %100 gibi yükselişler demektir. İyi hisselerde belki %200-300 daha yukarılarda olabilir. Ama endeks bazlı gitgeller de olacağı için bunlara da dikkat etmek kaydıyla yukarıda çok ciddi bir marjımız var. Bunu da hızlı bir şekilde görme potansiyelimiz var. Şuradaki zikzak olayı bittikten sonra özellikle 11.000'in üstünde bir gider geliriz. Şuradaki gibi onay alırız. Şuradaki gibi. Ondan sonra net bir şekilde bakın şurada ne yaptık? Bakın aynen burada gördüğünüz gibi kırdık. Bakın şu hareket günlerce burada oyalandı, oyalandı, oyalandı. Sonra kırdı, onay aldı ve sonra şu hareket geldi. Arkadaşlar bu hareket ne demek? Bakın bu hareket %20'lik bir çıkış demek ki bizim burada marj daha bak %20'den fazla marj vardı. Şuradaki marj kaçtı? Bakın şu marj %10'du ama hareket %20 geldi. Bunu da unutmayın. Burada da aynı durumlar olabilir. Ama şu var. Bakın şunu biz burada yaptık aslında. Şunu biz burada yaptık arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bakın şuralara kadar geldi. Yani buradaki aslında hareketin toplamı %24'lük bir hareketti. Biz burada %40'tan bahsediyoruz. Tamam mı dostlar? Yani ben şunu söylemek istiyorum. Geri çekilmelerde alım yönlü değerlendirin, hiç korkmayın. Tamam mı arkadaşlar? Endeksle ilgili söyleyeceğim budur. Şimdi hızlı bir şekilde sormuş olduğunuz hisselere bakalım. Aslında Cuma günü akşam ben bu yayını çektim de arkadaşlar. Cuma günü internet sıkıntısından dolayı yarım kaldı. O yüzden bugün tekrar çekmek zorunda kaldım. Mümin Küçük, Kudret Bey, Ahmet Cimbas, Mustafa Gürgöz, Hüseyin Başpınar, Ülkü Bekmezci, Mehmet Topal, teşekkür ederiz. Enerya demiş. Enerya'dan başlayalım. Arkadaşlar Enerya'da yapı biraz sıkıntılı olmakla beraber yukarıda hala marjı var. Burada rakam olarak söyleyeyim 267. Buranın altına gelmediği sürece yukarıda 320'lere kadar alabilirler. 267'nin altına gelmediği sürede yukarı alma potansiyelleri var. Şişede arkadaşlar şişede şu 44 hattı çok güçlü direnç hattıydı. Kırdık. Destek hattıydı. Kırdık. Şimdi burasının direnç olarak çalışmasını bekleyebiliriz. Dün 1.80'lik tepki olsa da hareketin güçlü olarak devam edebilmesi için 44 üstü kapanışlar gerekiyor. Yani şişede henüz net bir dönüş sinyali yok ama 44 üstünde yukarı yönlü hareket başlatabilir.
Hitit bilgisayar sorulmuş. Hitit bilgisayarda benim buradaki beklentim 47'ler. Şu yapı çalışırsa sadece dikkat edeceğimiz 44'lerde güçlü bir direnç var Ali Bey. Burayı kırarsa 47'lere kadar alabilirler. Mehdi Gezer, ha teşekkür ederiz. Süleyman Bey Alves demiş. Alves'e bir bakalım. Arkadaşlar Alves'te yukarı tepki olsa da henüz bir al yapısı değil. Yani 53'leri geçmesi lazım şu düşen hattın kırılması için. 30'dan 40'lara kadar gelmiş ama yapı çok şey değil yani. Çok beğendiğim bir yapı değil, onu söyleyeyim. Buradan bir geri çekilip devam ederse bir al yapısı oluşturur. Şu haliyle bir al yapısı değil, bir geri gelip daha sağlam adımlarla gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Şu an için yukarı yönlü hareket devam edebilir. Ona bir şey diyemem ama şu an için benim baktığım kriterlere göre henüz bir al yapısı yok. En azından 40-53'lerin üstü. Gvint. Arkadaşlar Gvint'te de 30 bölgesinin üstüne atarsa hareket güçlenir. Özellikle 33-50'nin üstüne çok çok iyi olur. 33'ün üstünde 31 üstü güçlü, 33 üstü çok çok güçlü olur. Bu kağıtta şöyle bir sıkıntı var. Daha önce de şu bölgede güzel yapılar oluşturduğu halde hedefine gidemedi. O yüzden biraz daha dikkatli olun. Yani hedefine gitmekte zorlanan bir kağıt. Özgür Bey, Dinçer Darıcalı, Serkan Aydoğdu, Mehmet Matmazoğlu, Semih Bey. Teşekkür ederiz. Biz daha söndürecek diyor Semih Bey. Yani geri çekilmeler alım yönlü. Hacı Hüseyin Bey, Ali Rıza Bey, Hasan Civelek. Teşekkür ederiz. Peker'e analiz yapmıyoruz Ali Rıza Bey, kusura bakmayın. Yani insanlar şu hissede nasıl arkadaşlar, yani gördüğünüz hisse bu. Arkadaşımızın söylediği hisse bu. Şu hissede ne yorum yapacağız bakın. Şöyle bir hissede ne yorum yapacağız? Ben buna al diyebilir miyim? Al dese bile al diyemem Ali Rıza Bey. Burada insanların günahına giremem. İsterse %100 gitsin. Hiç problem değil. Yazık yani. Yani saçma sapan hisseler soruyorsunuz ya maalesef. Ya bu hissede nasıl al diyeceğim ben? Şu hisseye nerede al diyeceğim? Yani al yapısı oluştursa bile al diyemem. Kusura bakmayın. Başka hisseler soruyorsanız bakalım. Yoksa bu tür hisselere bakmayı ben düşünmüyorum. Yorum yapmıyorum. Bakın daha önce de soruldu. Bazen şey yaptım ama yorum yapmak istemiyorum artık. Çimsa bakacaksa bekleyin. Çimsa'da hiçbir sıkıntı yok.
Çimsa'da geri çekilmeler hala benim için alım fırsatı. Şuradaki çanak hedefine geldi. Bunu ısrarla yapısının çok güzel olduğunu söylemiştim. Geldi. Suriye olayından sonraki tek hareketle veya geldi. Şurada çok uzun süre barın şey yapmışlardı ama Çimsa'da çok daha yukarılar var. Bakın. Özellikle bakın şurayı geçerse çok çok daha yukarılar. Anlatabildim mi? Çimsa'da orta uzun vade bakarsanız bu kağıtta arkadaşlar 70'lerin üstüne atabilecek bir potansiyel var. Bakın şuralara kadar. Çimsa'yı ben bekliyorum. Yani şu yapı gidebilir. Bir sıkıntı yok. Aynı şekilde Akçansa demişsiniz. Akçansa'da da aynı bakın. Akçansa'da da ben yapının güzel olduğunu, bakın şurası güçlü direnç attı. Geçerse 263'ler burada da gelir. Teoman Bey teşekkür ederim. K, T, S, P, Kütahya Şeker denmiş. Ya Kütahya Şeker'de bakın bir obo var. Tobo var. Şuradaki yapılar henüz düzgün olmamakla beraber bir tobo var. Bakalım tobo gereğini yapacak mı? Bakın şurası güçlü direnç attı. Sonra burası güçlü direnç attık. Bu kağıtta yatayda çok fazla direnç var ama olumlu taraf düşen kırıldı. Burada bir toboya benzer görüntü var. 67'yi geçerse ancak bir hareket başlatabilir. Pınarsu'da durum nedir? Pınarsu, ya ben bunu çok olumlu görmüyorum. Yani burada daha çok yolu var. Pınarsu biraz sıkıntılı bence. Retelap olumsuz. Yani şurada bakın Retelap'ta ben şurada bir yapı belirtmiştim. Hedefine geldi ve düştü. Görüyor musunuz? Yapısal analizin gücü budur işte. Şurada buraya kadar 32'ye kadar hedef verdik ve geri geldi. Bitti benim için Retelap'taki iş. Parkap. Bu kağıt gitmiyor arkadaşlar. Çok muazzam yapılar oluşturduğu burada toplanma, yani şu yapı çalışmadıysa bu kağıt benim için çöptür artık. Ben bu kağıtta işlem yapmam. Öyle söyleyeyim. Şu yapının, şu mükemmel yapıyı çalıştırmayan kağıt ki bu 2022'den beri oluşturduğu bir yapı. Bunu gitmeyen kağıtta ben işlem yapmam arkadaşlar. Yani bu kağıt bunu oluşturup gidemiyorsa bence kesinlikle uzak durun. Horoz, yani bu yeni bir kağıt. Yapı şurada bir fincan kulp hedefi var. Eğer bunu çalıştırırsa nereye kadar gidebilir? Bakın şurası ufak hedef. 71-60'lar.
Burası belki biraz daha yukarıdır. Burası da 81-82. Yalnız dikkat edeceğimiz rakam burada 68'in üstünde tutunmalarda yukarıdaki hedefler gelme potansiyeli var. Ülker arkadaşlar henüz benim için bir şey yok. 125'lere geçmesi lazım. Çünkü hala bir al yapısı yok. Kafein burada da aynı şekilde 108-109 bandını geçmesi lazım. Burada geçene kadar bu kağıt süründürmeye devam. Düşüş trendinde hala. Cengiz Bey, Cihan Bey, Casa. Olumsuz. Maalesef. Olumsuz. Yüzleri geçmesi lazım en kötü. Aksu Enerji. Bakın burada saatliklerde, bakın şurada ufak bir yapı oluşturmuş saatliklerde. Tamam, güzel. 14-15'leri falan geçerse ancak asıl çıkışı da 10 17'lerden sonra olur. Şurada ufak bir yapı var ama bu yapı devamı gelir mi bilmiyorum. Yukarıda fazla pim bırakıyor. O yönüyle biraz sıkıntılı. Yani kağıt buralarda hala bir yön dip çalışması var. Ya ben olsam ne yaparım? Buralarda hiç uğraşmam arkadaşlar. Hiç bakmam bu kağıdın yüzüne. Şuraya bir alarm kurarım. İlla bu kağıdı taşıyacaksanız ne zaman 16.80 17'yi kırarsa o zaman alırım. Burada belki de bakın ne zamandan beri burada 2024'ün Nisan'ından beri bu kağıt düşüş trendi hala buralarda. Bak 2000 yani bu kağıtta illa alacaksanız en azından 14-15'i geçsin. 14'lerin üstüne atsın. Aslında 17'yi geçerse ciddi anlamda yukarı yönlü bir hareket başlatır. Onun dışında hiçbir şey yok. Hala aşağı verme potansiyelleri var. Ercan Bey, İhsan Bey, Gül Hanım, Ertekin Bey teşekkür ederiz. Patek denmiş. Şimdi Patek'te 117'yi geçerse bir tobosu var. Saatlikte söyleyeyim. 100, 101'in üstünde saatlikte bir hareket başlatır. 116'yı geçerse tobosu var. Ergun Bey teşekkür ederiz. TCKRC Kıraç Galvaniz. Ya bu kağıt yeni. Yeni olduğu için tam yapı oturmamış, onu söyleyeyim. Ama şurada ufak bir çanak yapısı var. Bu çalışır mı? Çalışabilir. Çalıştırırlarsa nerelere kadar? 36, 37'lere kadar bir yukarıda marj var. Şuraya kadar. Ama şurası güçlü direnç olarak karşımıza çıkabilir. Yani 35'in üstüne atarsa 37'ye kadar yukarıda marj var diyebiliriz. Kağıt daha yeni olduğu için tam grafikler oturmamış.
Ya Teknosa da şöyle arkadaşlar, bu bölgeden alınır mı? Alınabilir. Yani karar sizin. Sadece şunu söyleyeyim. Benim için bu kağıt çok yapı itibariyle sıkıntılı. En azından bakın şu yapının en azından bak şurada ilk zincir geçmiş. Şurayı da geçmesi lazım. Bakın şurası 36.50'leri geçmesi lazım. Biraz daha güvenli olabilmesi için. 36.50'leri geçerse 44'ler sonraki hedef olabilir. 36.50 37 diyelim. Enerjisa denmiş. Enerjisa. Bakın Enerjisa çok güzel bir yapısı vardı. Aşağı doğru tekrar geldi. Bakalım tutunursa 67'nin üstüne atarsa Enerjisa 66 pardon bir yukarı hareket başlatabilir 66. Anel denmiş. Arkadaşlar Anel'de şu yapı çalışmamış. Şurayı bir kaldıralım. Artık şurayı bekleyeceğiz. 16'yı geçerse bir hareket gelebilirdi. 17.50'ler yine direnç attı. Yani yatayda çok fazla direnci var ama al için 16'nın üstüne atması lazım. Toaso arkadaşlar, Toaso'da 218'leri geçerse bir hareket gelebilir. Ama burada da 225'ler falan çok güçlü direnç attı, onu da söyleyeyim. Yani daha dip çalışması bitmemiş Toaso'da. Şimdi Kardemir de arkadaşlar bu kağıtı ısrarla alın bekleyin dediğimiz kağıtlardan. Bakın yapı muazzam. Geri çekilmeler özellikle alın bekleyin. Orta uzun vadede 45 hedef var. Hala benim için bu kağıt bu durumda bir sıkıntısı yok. Yön yukarı, bir problem yok. 33'ü geçerse 45'lere kadar hızlı bir şekilde inşallah gider. Aksen. Aksen'de ufak bir çanak var da çok oyalandı bu bölgede. Yani eğer 37.50'leri geçerse bir hareket başlatabilir. 40 güçlü direnç attı. 44'ler ondan sonraki direnç hatları. Yani şu düşen mavi kırılana kadar bu kağıtta bu haftalık grafik şurayı kırılana kadar 47-48 bandını geçene kadar bu kağıtta yukarı hareketler biraz kısıtlı olur ama 47-48'den sonra ciddi bir başlangıç yapabilir. Gesan uzun süredir düşüş trendinde olan bir kağıt hala düşüş trendinde mi? Evet, düşüş trendinde. Sadece olumlu olan şu hat kırıldı. Burada eğer 52-50'leri geçerse Gesan'da yukarı yönlü bir hareketi başlatabilir arkadaşlar. 52-53 bandı diyelim. 53'ün üstünde bir hareket başlatacak gibi duruyor. Adel denmiş arkadaşlar. Adel.
Adel'de 47. 47'yi geçerse bir hareket gelecek gibi duruyor. Hareket proje tasarımcılık. Burada 78'in üstü. 78'lere geçmesi lazım. Gürsel arkadaşlar. Arkadaşlar Gürsel benim açımdan hedefine geldi. Tamam. Yani ben şu bölgedeyken 152'den 194 hedefini vermiştim. Benim için şu an için Gürsel artık hedefine gelmiş bir kağıttır. Daha yukarı gider mi? Gider. Ama benim için hedefine geldi. Emlak konut arkadaşlar orta uzun vadede benim buradaki beklentim 116 16.50 ve 19'lar. Şu an için yapıda bir sıkıntı yok. Dikkat edeceğimiz özellikle burada 14'leri geçerse 14-15'leri 16.50 ve 19'lara kadar yukarıda bir hedef var. Kanal katlamasına gidecek. Şu an için bir sıkıntı yok. Vakıf Finans denmiş. Bakın Vakıf Finans'ta yapılar güzel olmakla beraber henüz bir şurayı kırmadı. Bakalım. Bakın şurası kaçmış. İkilerin üstünde tutunursa hareket güçlenebilir. Asıl 2.20'yi geçerse. Tamam, 2.20. EGYO saatlikte bir al oluşturmaya çalışması var. Yani eğer hareket devam ederse 9.75-9.80'lere kadar yukarıda bir marj oluşturmuş durumda. Ama çok da şey bir kağıt değil. Yapısı çok da güzel bir kağıt değil. Fincan kulp, yani şuna derseniz fincan kulp değil. Saatlikte derseniz saatlikte hemen olabilir fincan kulp. Şurası arkadaşımız fincan kulp mu demiş. Yani şuraya bakarsanız ufak bir fincan kulp diyebiliriz ama tam bir fincan kulp dersek biraz yanılmış oluruz. Deniz'i denmiş arkadaşlar. Deniz'i yapı itibariyle güçlü bir kağıt. Özellikle burada şu yapı çalışırsa 39 hedefimiz hala geçerli, bir sıkıntı görünmüyor. 20'ye kadar geri çekilmede burada ufak bir yapı oluşturdu ama şu an için problem yok. 39 hedefimiz hala geçerli burada. Türk Sigorta denmiş. Türk Sigorta'da da 15.50 hedefimiz geçerli. 15.50. Bakalım gidecek mi? Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.